Alo.
Neredesin sen? Babam bana it muamelesi yaptı gece. Aramadın bile beni.
Babam dün gece ölüyordu Miro. Onunla meşguldüm, kusura bakma.
Ne? İyi mi şimdi?
İyi iyi.
İyi bari. Yani geçmiş olsun diye arardım ama adam benim sesimi duyarsa fenalaşabilir o. O da doğru olmaz yani.
Babam sana haksızlık ediyor biliyorum ve çok üzgünüm gerçekten bunun için.
Madem biliyorsun gece bir şeyler yapmaya ne dersin? Belki beni yemeğe davet edersin. Adam beni tanımazsa kurulur tabii.
Tamam.
Tamam. Seni asıl şey için aradım. İzmir'e gidiyorum. Bizi çok beğenmişler. Galiba iş teklif edecekler.
Miro gerçekten çok sevindim.
Merak etme sevgilim, o iş bende. Ama sen de seni çok düşünen bir sevgilinin olduğunu unutmazsan... Arada bir hatırlarsan çok sevinirim.
Haklısın.
Bu arada ben geç gelebilirim. Beni merak etme, tamam?
Bay bay.
Öpüyorum, bay bay.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Yardım eder misin?
Tabii. Ee, hatta ben kaldırayım.
Rahat mısın? Arkayı indireyim mi?
Rahatım, çok teşekkür ederim.
Bir şeye ihtiyacın olursa bu butona basarsın. Hemen gelirim. Aferin, vefalı çocuk musun?
Bana dünyanın en güzel hediyesini verdiğin için teşekkür edemedim sana. Hani kim bilir ne kadar uğraştım bunun için.
Beğenmeni sevindim.
Beğenmek mi? Sen deli misin? Ayağa bir kalkayım var ya. İlk iş bununla antrenman yapacağım. Bana uğurlu geleceğine o kadar eminim ki. Sayende takımın en iyi oyuncusu olacağım.
Artık ayağa kalkması artık çok zor dediler. Ceren'im artık top oynayamayacak. Yürüyemeyecekmiş.
Neden öyle bakıyorsun? Ha, <laughs> tabii. Doğru. Yani sen beni böyle görünce şey sandın. Ama merak etme, geçici bu durum. Ben yakında ayağa kalkacağım.
<laughs> Tabii ki kalkacaksın. Yok öyle bir şey. Tabii ki kalkacaksın ya.
Azra'nın maçı var yine. İzleyelim mi beraber?
İzleyelim ama o kız harbiden çok iyi oynuyor. Çok iyi yani.
Sen bir de beni gör. Şimdi böyleyim ya, daha da çok hırslanıyorum. Ayağa bir kalkayım, fırtına gibi eseceğim.
Topu alalım mı? Hadi izleyelim. Vay be. Güzel maçtı. Azra da güzel oynadı yalnız.
O kadar özlemişim ki sahada olmayı. İçim gitti izlerken. Bir de denizi ve sokakları özledim. Hatta her yeri özledim. Neyse ya, tamam. Amma sızlandım ben de. Azıcık daha sabredeceğim. Hepsi o kadar.
Sabretmek zorunda değilsin ki. Yani şimdi de gezebilirsin.
Nasıl yapacağım onu?
Seni Emir Yıldız'la tanıştırayım. Emir bir şeyi kafaya koyduysa onu yapar.
Ama Ceren de lafa bakmaz, işe bakar. Emir Yıldız.
Burada bir rekabet mi seziyorum ben?
<laughs> Ya ben sporcuyum, unuttun mu? Benim işim zaten rekabet.
O zaman var mısın iddiaya? Ödülü kazanan belirler.
Varım ama bak sonra mızıkçılık yapmak yok.
Bunu kendine söyle çünkü sen kaybedeceksin.
Nasıl yapacağız ya? Şimdi direkt nişanlın var diye mi soracağız, ben anlamadım.
Ben halledeceğim. Sen hiç merak etme.
Tamam. O zaman ben sonra konuşayım. Şimdi sen soracaksın, o da diyecek ki yok hayatımda kimse yok falan diyecek ya. Peki olmasını ister misin diye şurak yanına oturayım. Nasıl? Tamam. Ya da ben hiç konuşmayayım. Hadi.
Neye bakıyoruz oğlum hala? Kız gitmiş işte demek. Taburcu olmuş. Hadi gidelim. Allah Allah.
Ceren'i arıyorsanız dışarıda. Erkek arkadaşı gezmeye götürdü.
Yapma ya. Var mıymış harbiden öyle biri?
Var tabii. Çok takdir ettim ama oğlanı. Bu durumda çoğu erkek kaçardı.
Ne durumu anlamadık biz.
Haberiniz yok mu? Ceren'in ayakları tutmuyor. Yürüyemeyecek bir daha.
Nasıl ya? N- nasıl oluyor ya böyle bir şey? Yıkılmıştır abi kız.
Daha onun haberi yok. Babası hemen öğrenmesini istemedi. Söylemiyoruz.
Kızın hayatı bitti durduk yere.
Yok. Yok, yine açmadı. Ben artık çok endişelenmeye başladım.
Yani duymuyordur sadece ya. Önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Babam hayatta yapmaz ki böyle bir şey. Zaten geçen gün de erkenden kaçtı. Çok sıkıntılıydı. Acaba diyorum yani bana söylemediği bir derdi, bir sıkıntısı mı var?
Yani hem işe gidiyor hem hastaneye gelmeye çalışıyor. Yorulmuştur sadece ya.
Güya ben bu sene transfer olacaktım. Onu çalışmaktan kurtaracaktım. Ben ona bakacağıma o bana bakıyor şimdi. Kim bilir nelerle uğraşıyor da. Ya benim hiç haberim yok tabii.
Bence sen kafanda kuruyorsun şu an. Bak Deniz'i çok özledin dedin ama baktığın bile yok.
Haklısın ya. O kadar iyi geldi ki buraya gelmek. Çok teşekkür ederim Emir.
Sen gülümsedin, ben teşekkürümü aldım.
Ee, sen anlat bakalım biraz.
Neyi anlatayım?
Yani sen benim hakkımda her şeyi biliyorsun ama ben senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Senin gibi başarılı bir sporcu veya başarılı herhangi bir şey değilim. Bir müzik var. Babamın gözünde iğrenç bir şey. İşlerin başına geçmem lazım. O da benim gözümde iğrenç bir şey.
Öyle yani, çok kayda değer bir şey yok.
Bence sen kendini çok küçümsüyorsun. Bir kere her şeyden önce çok iyi bir insansın. En önemli şey de bu değil mi zaten?
Bak ne diyeceğim. Ben babanın işlerini biliyorum. Bir ziyaret edeyim. Ne dersin?
Gerçekten mi?
Evet. Bence baban çok iyi. O yüzden sen de çok iyi ol. Denizin tadını çıkar. Hatta özlediğin başka bir yer var mı? Söyle, oraya gidelim. Söyle. Üç, iki, bir.
Yel değirmeni.
O zaman yeni rotamız Yel Değirmeni.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.